Toprak bu toprak değil. Çık hele Anadolu'ya. Kamyonlarla gel. Kanılarla gel gayrı. O kadar uzak değil. Çamı bitmiş, kavağı azalmış. Gamla örtülü bayırlar çıplak değil. Yedi ay kıştan sonra yeşeren senin yaşamındır, yaprak değil. Yersin içersin sofrasından üç yüz senedir kuvvetlisin ama kuvvet hak değil. Bakımsızlıklarla göçüp gitmiş bir cihan. Mevsimler soğumuş, sular azalmış. Buğday Selçukilerden kalan başak değil. Parça parça yarılmış öküz ardında. Parmağı üç fare, tırnağı ak değil. Korkarsın yakından görsen. Utanır elin ayağın. Eli el değil, ayağı ayak değil. Gün açar, tarla kuşlar uçuşurlar. Ağır bir aydınlık. Bildiğin şafak değil. Dertle, sefaletle yüklü. Siyah leşlerle kararmış, berrak değil. Çağlayan ne? Akan kim? Kızılırmak değil. Öyle dalmış ki yüzyıllar süren uykusuna uyandırmazsan uyanacak değil.
Ağzına sağlık.